Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Annemin Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir örgü çalışması yapacağız. Bu örgümüz tığ işiyle olacak. Bugün sizler için bu renkleri seçtim. İplerimin kalınlıklarını göstermek istiyorum hemen. Şu şekilde Etrofil marka bir ip, anti-peeling özelliği olan bebek tenine uyumlu bir ip arkadaşlar. Bugünkü modelimiz gerçekten çok güzel ve çok şık olacak. Şöyle 2,5 milimlik bir tığ ile öreceğim. Tığ kalınlığımda şu şekilde arkadaşlar. Lafı daha fazla uzatmadan hemen modelimi göstermeye geçmek istiyorum. Sizler de iplerinizi, tığlarınızı hazırladıysanız haydi başlayalım. Evet arkadaşlar, ben ipimi hazırladım. Hemen yeni başlayanlar için göstermek istiyorum. Şöyle çeviriyorum ve bir adet sıkılaştırma zincirimi yapıyorum. Bu model 4 ve 4'ün katlarıyla oluşuyor arkadaşlar. 4 ve 4'ün katlarıyla artık ne örecekseniz bebek battaniyesi, hırkası, yeleği, kaşkolu, şapkası, aklınıza gelebilecek bütün alanlarda kullanabilen bir model arkadaşlar. 4 ve 4'ün katlarıyla öreceğiz. Ben sizin için kısa bir anlatım göstereceğim. Gördüğünüz gibi 4 zincirimi çektim. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16 zincir benim için yeterli arkadaşlar. Şimdi ilk baştaki zincirime batıyorum ve bir adet sık iğnemi yapıyorum. İkinciye batıyorum. Bir adet daha sık iğne yapıyorum. Üçüncüye batıyorum. Bir adet daha sık iğne yapıyorum. Sıra sonuna kadar arkadaşlar sık iğne yaparak devam edeceğiz. Ben hemen sıramı tamamlayıp geliyorum. 16 adet sık iğnemi tamamladım arkadaşlar. Şimdi bir zincir çekiyorum ve geriye dönüş sağlıyorum. Şimdi bu sırada da sıramızın sonuna kadar sık iğne olarak devam edeceğiz. Daha sonra diğer rengimize geçeceğiz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Sıra sonuna kadar toplamda 16 adet sık iğneme devam edeceğim. Aynı işleme her sık iğnemin başına batarak 16 adet buraya gelene kadar sık iğneme devam edeceğim. Dilerseniz ben tamamlayıp hemen geliyorum. Ben sıramı tamamladım arkadaşlar. İkinci sıramı da sık iğne olarak tamamladım. Şimdi hemen bir renk değişimi sağlayacağız. Bu sırada da sık iğne olarak ilerleyeceğiz ve daha sonra modelimizi koymaya başlayacağız. İki sırada bir renk değişimi yapmaya devam edeceğiz. Şöyle modelimin içinden, ilmeğimin içinden geçiyorum hemen.
Bir saniye. Evet. Sıkıştırıyorum bu ilmeğimi ve bir zincir çekip geriye dönüş sağlıyorum hemen. Bu sıramızda da dediğim gibi bir sıra sık iğne yapacağız bu rengimizle. Sıra sonuna kadar çok özür diliyorum. Hemen bir detaya değinmek istiyorum. Bunu size söylemek istiyorum. Burada bir zincirimi çekip geri döndükten sonra hemen şu ipimi, arkada kalan ilk çalıştığım ipimi ilk sık iğnemin arkasına alıyorum ve sık iğnemi öyle tamamlıyorum ki kenardan gözükmesin iplerim diye. İlk sık iğnemin arkasına ipimi aldım, gizledim ipimi ve sıramı sık iğne yaparak devam edeceğim. Bu sıramı da sıra sonuna kadar toplamda 16 adet sık iğne ile tamamlayıp hemen geliyorum. Bu sıramı da 16 adet sık iğne yaparak tamamladım arkadaşlar. Hemen şimdi modelimi yapacağım. Bir zincir çektim ve geri dönüyorum arkadaşlar. Şimdi yine 1, 2 ve 3 kez sık iğne yapacağım arkadaşlar. Dördüncü sık iğnemin üstüne artık modelimi koymaya başlayacağım. İpimin başını doladım. İpimin başını doladım arkadaşlar. Bir sonraki sık iğnemin tepesine battım ve iki tanesini aldım. İpimin başını tekrar doladım, battım. İki tanesini aldım. İpimin başını doladım, battım. İki tanesini aldım. 3 kez oldu. Toplamda bu işlemi 5 kez yapacağız arkadaşlar. İpimin başını doladım, battım. Aldım, doladım, battım ve tekrar aldım. Toplamda 5 kez yaptım. En baştaki ilmeğimle beraber toplamda 6 adet ilmek oldu tığımda. Bunların hepsini birden aldım. Ve bir sonraki sık iğnemin başına batarak bir sık iğne yaptım. İlk ilmeğimi yapmış oldum. İlk tomurcuğumu yapmış oldum gördüğünüz gibi. Şimdi bu birinci sayılıyor. Birinci sık iğne yapıyorum. Bunu bağladığım yeri sayıyorum. Bu 2 ve üçüncü sık iğnemi yaptım. Hemen diğer sık iğnemizin başına ipimin başını doluyorum. Batıyorum ve aldım. İki tanesini aldım. Bu 1, 2. Kısaca fıstık modeli yapıyoruz arkadaşlar oraya. Şöyle bir düzeltelim. 2, 3 4 ve 5.'yi yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hepsini bir alıyorum. Bir sonraki ilmeğimin başına battım ve bir adet sık iğnemi yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi fıstık modellerimiz ortaya çıkmaya başladı. Tomurcuklarımız ortaya çıkmaya başladı. Bu işlemi sıra sonuna kadar tamamlayacağız. Modelimizi tersten koymuş olduk. Sıra sonuna kadar gelip hemen sizinle beraber yapmaya devam edelim. Sıramın sonuna geldim arkadaşlar. Şimdi zincir çekmiyorum. Hemen diğer rengime geçeceğim. Bu ipimi şu şekilde aldım. Diğer ipime geçtim. Hemen bir zincirle sıkılaştırdım. Geri dönüyorum. Ters döndüm sanırım. Bir saniye düzeltelim hemen örgümüzü. Evet, diğer rengime geçtim. Geri döndüm. Şu pembe ipimi gizlemek için şöyle arkaya aldım. Hemen bir sonraki sık iğneme battım ve bir adet sık iğne yaptım arkadaşlar. Şimdi asıl modelimizin kendini gösteren kısmına geçiş yapacağız. Hemen bir odaklama yapalım. Evet. Şimdi ipimin başını doladım. Hemen şu sık iğne yaptığımız, pardon, fıstık modeli koyduğumuz, tomurcuk koyduğumuz sık iğnemizin altında pembe bir sık iğne gitmiştik hatırlıyorsanız. Onun altındaki açık pembe olan kısım var. Hemen bunun altındaki bu açık pembe olan yere şu şekilde tığımı soktum. Aldım. Gördüğünüz gibi şu şekli oluşturdum. Hemen 3 kere de çıkacağım arkadaşlar. 1, 2 ve 3 kere de çıktım. Şimdi arkadaşlar arkadaki şu kalan sık iğnemize değil, hemen şu bağladığımız şu kısma, buraya değil buraya, yani toparladığımız fıstıklarımızı toparladığımız kısma şöyle yaklaştırıp göstermek istiyorum. Şu kısma batıyorum ve bir adet sık iğnemi yapıyorum. Şimdi ikinci sık iğnemizi de hemen bu toparladığımız yerin arka tarafında kalan şu kısma, şu, yani şuraya değil arkadaşlar, şuraya bir sık iğne daha yapıyorum. En son hemen yanında kalan sık iğnemize batıyorum. Üçüncü sık iğnemi yapmış oluyorum. Şimdi ipimin başını doladım. Geriye dönüyorum, örgümü çeviriyorum. Hemen az önce yaptığımız yere aynı yere giriş yaptım. Aldım ve burada 1, İkinci kez çıktım. Üçüncüyü çıkmıyorum arkadaşlar. Tekrardan ipimin başını doluyorum. Bir sonraki tomurcuğumun altındaki yere hemen batıyorum. Gördüğünüz gibi battım. Bir odaklama yapalım. Batıyorum. İpimi aldım. 1, 2 seferde de bunu çıktım. Toplamda tığımda 3 ilmek var. Üçünü beraber çıkacağım. Ve şurada battığımız gibi burada da hemen tomurcuğumuzun dibindeki şu kısma batıyorum. Ve bir adet sık iğne yapıp modelimin etrafını çerçevelemiş oluyorum gördüğünüz gibi. Hemen modelimizin arka tarafında kalan şu ilmeğe battım. Bir adet sık iğne de oraya yapıyorum. Hemen yanındaki sol tarafındaki sık iğneye battım. Oraya da bir sık iğne yaptım. Şimdi ilmeğimin başını doladım. Modelimi çevirdim. Şu şekilde batıyorum. Aldım. Aynı yere batıyorum. 1, 2 çıktım. Üçüncüyü çıkmıyorum. Başını doluyorum. Hemen alt kısmında kalan şu beyaz yerden girdim. Alıyorum. 1, 2 çıktım. 3 ilmeğim kaldı. Üçünü beraber çıkıyorum. Ve hemen tomurcuğumuzun yanındaki ilmeğe batıp bir adet sık iğne yapıyoruz. Hemen arkasındakine battım. Ve bir yanındakine batıyorum. Son ilmeğimizi de çok pardon, battım, sık iğnemi yaptım. Son ilmeğimizi de başını doladım. Aynı yere battım. Gördüğünüz gibi aynı yerden girişimi yaptım. İpimi tığıma aldım ve 1, 2, 3 kere de çıktım. Ve yine bunu atlıyorum ve buna en sondaki ilmeğime batıyorum ve bir adet sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tomurcuklarımız oluşmuş oldu. İlk modelimizi şöyle yakından gösteriyorum. Koymuş olduk arkadaşlar. Modelimiz gerçekten şık ve güzel duran bir model. Şimdi bir zincir çekiyorum ve dönüyorum. Şimdi bu sırada tekrardan bütün sık iğnelerimizin başına batarak sona kadar bir odaklama yapalım. Sona kadar sık iğne yapacağız arkadaşlar bu sırada.
Sona kadar bütün sık iğnelerimizin yaptığımız sık iğnelerin başına batıyorum ve sık iğne yapacağım. Daha sonra renk değişimi yapıp hemen pembe rengimize geçiş yapacağız. Dilerseniz ben modelimin sonuna başına kadar geleyim. Hemen devam edelim. Modelimin başına kadar geldim. Hemen ipimi çeviriyorum. Modelimi çeviriyorum. Çok özür dilerim. Diğer rengime geçiş yapacağım. Şunu biraz sıkalım. Diğer ipimi ilmeğimin içinden geçirdim ve sıktım. İlk ilmeğimi hemen arkada şu ipimi alarak göstereyim. Şöyle alarak bir yana kaydırmış oluyorum bu sayede. Şimdi bu sıramızı da pembe ipimizle bir sıra boyunca sık iğne yaparak ilerleyeceğiz arkadaşlar. Sıra sonuna kadar sık iğne yapacağız. İsterseniz ben tamamlayıp hemen geliyorum. Gördüğünüz gibi son sırama kadar sık iğnelerimi tamamladım. Şimdi bir adet zincirimi çektim ve geriye döndüm. Şimdi aynı işlemi tekrarlayacağız. Yani bu sırada ikinci sıra modelimizi koymuş oluyoruz. Bir adet sık iğnemi yaptım. 1, 2 ve 3 tane sık iğne yapıyorum. Başta yaptığımız gibi ipimin başını doladım. Hemen dördüncü kısma şuraya battım ve iki tanesini aldım. İpimin başını doladım, battım, iki tanesini aldım, doladım, battım, iki tanesini aldım. Bu işlemi 5 kere yapıyordum. Üçüncüyü yaptım. İki tanesini aldım. 4 ve 5.yi yapıyorum arkadaşlar. Hepsini bir alıyorum ve bir sonraki sık iğnemin tepesine batıp toparlayacak şekilde sık iğnemi yapıyorum. Yani bu sayede diğer tomurcuğumu koymuş oldum arkadaşlar. Sıra sonuna kadar bunları yapacağız. Ben hemen tamamlayıp geliyorum. Sıra sonuna kadar geldim arkadaşlar. Tomurcuklarımı koydum. Şimdi renk değişimi yapacağım. Hemen beyaz açık pembe ipime geçiyorum. Alıyorum. İlmeğimin içinden geçip sıkıştırıyorum arkadaşlar. Geri dönüyorum hemen. Pembe ipimi gizlemek adına hemen ilk sık iğnemin ilk sırama sık iğne yapıyorum ve pembe ipimi arkasına aldım. Bir adet sık iğnemi yaptım. Şimdi burada bir kez göstereceğim. Daha sonra büyümüş halini göstereceğim modelin. İpimin başını doladım. Hemen bu tomurcuğumun altındaki açık pembe ipimin sık iğnesinden arkasından çıktım ve bir adet ilmek aldım ve bunu 3 kez de çıkacağım. 1, 2 ve 3 kere de çıktım. Hemen arkasında kalan sık iğnemi atlıyorum ve tomurcuğumun dibindeki sık iğneme geçiş yapıyorum. Bir adet sık iğne yapıyorum. Hemen arkada kalan ilmeğime batıyorum. Oraya da bir tane sık iğne yapıyorum. Hemen dibindekine yapıyorum. Oraya da bir sık iğne yaptım ve ipimin başını doladım. Hemen modelimi çevirdim. Gördüğünüz gibi şuraya batıyorum. Aynı kısma alıyorum ve 1 2 çıkıyorum. 2 seferde çıktım. İpimin başını doladım. Bir sonraki tomurcuğumun altındaki sık iğneden şu şekilde batıyorum. İpimi alıyorum ve 1, pardon çok özür dilerim, ikisini değil. 1 2 seferde çıktım. Tığımda 3 ilmek kaldı. Üçünü birden alıp hemen diğer tomurcuğumun yanına batıyorum. Sık iğne ile devam ediyorum. Gördüğünüz gibi modelimiz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Ben hemen bunu biraz daha büyümüş halini sizlerle paylaşmak istiyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel bir model. Yani her alanda, battaniyelerde, ceketlerde, hırkalarda, şapka modellerinde özellikle tomurcuk tomurcuk duracak. Çok tatlı duracak bir model. Şöyle biraz daha yakından göstermek istiyorum ve odaklamak istiyorum. Şöyle görüntüsü olan ve gerçekten çok müthiş bir model. Eğer anlatımımı ve modelimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Bana destek olursanız gerçekten çok sevinirim. Beni buraya kadar dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur sizler için de. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere arkadaşlar. Her videomun sonunda söylediğim gibi bugününüz dününüzden, yarınınız da bugününüzden güzel olsun diyorum. Herkese iyi günler. Hoşça kalın.